Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte on üçüncü Cuma oynuyoruz. Like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve başlayalım. Şöyle bıçaklarımızı alalım şuradan. Buradayım şimdi. Şuraya gitmek istiyorum. Şuraya gideceğim. Burada kesin biri var. Olması gerekiyor. Şöyle geleceğim ben.
Oh, oh.
Lan bu evdeymişsin demek. Ah. Bekle sen. Bekle bekle bekle. Alacağım seni. Alacağım. Bekle bekle. Dur. O eve kaçtın biliyorsun. Biliyorsun o eve. Gel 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 gel. Bekle. Ona camdan aşağı attık. Aa eve biz nasıl geçtik?
Don't stop, Jason.
<laughs> Eve ışınlandık.
They deserve to die. Make them suffer like we did.
Arabanın olduğu yere ışınlanacağım. Gelin bakalım küçük fareler. Ben burada şu bıçağı al. Bu, bu bıçak bize lazım. Şimdi tığın altına falan saklanan varsa gidecek. Hı. Burada değiller büyük ihtimalle. Aha gel la. Ana kaçtı la.
Get up, Jason.
Kaçtı la.
Find them. Kill them.
Lan çıkısı varmış. Çıkısı varmış. Çıkısı varmış. Çıkısı var. Bekle gel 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 gel. Ana. Ana ağzına yüzüne sapladı. <laughs>
They deserve to die, Jason.
Öldürürüm lan seni.
Make them suffer.
Benden kaçış yok. Gel gel üç. Bir orada sabit duruyor diyor. Aha aha.
Aha!
They took you from me, Jason.
Bunun da şakası varmış.
Don't let them.
Lan öldüreceğim lan hepinizi. Kaçamayacaksınız, öldüreceğim. Anam. Ağızdan yüzden parçala oğlum. Bu da gitti.
Don't stop, Jason.
Bu da gitti.
They deserve to die. Make
Geliyorum. Geliyorum. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldür. Bak. Burada birisi gidiyor. Bunu kellesini alacağım. Gel bakayım. Gel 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 gel. iki üç kişi var burada. iki üç kişi. Bir suda yüzüyor. Ana. Oğlum aldım kelleni lan. Aldım kelleni lan. Ah suda. Suda işte bu. Suda alacaksın kellesini. Hop. Bay bay. Biri de gidiyor suda. Biri de gidiyor, onu da boğacağım.
Yes.
Onu da boğacağım. Onu da boğacağım.
Kill for mother.
Hah. Bunu da aldım.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Ha, kaçamayacaksınız benden. Ha. Geliyorum. Geldim. Ha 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 ha. Nerede lan? Aha. Burada. Ana.
They want to hurt you, Jason.
Lan. Lan. Lan lan lan.
Don't let them.
Yakalayacaksın sen. Ha, camdan atladı, öldü. Salak. Nereden çıktı lan? Şimdi. Aha, şeyi arıyor. Polisler gelecek. Ee, iletişim merkezini aradı bu. Aha. Aa gosh, gel bakayım, gel gel. Gel gel gel. Yakalayacağım seni, gel. Gel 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 gel. Kaçamayacaksın elimden. Elimden kaçamayacaksın. Elinde sonunda yakalayacağım seni, bekle. Gel. Gel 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 gel. Gel bakalım, gel gel. Sen İlla ki yakalayacağım, yakalanacağım. Arkadan kaçmaya çalışırsa ee, Hmm. Bu evde. Aha, kaçıyor onu. Aa, gel. Gel buraya. Gel. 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 Öldüreceğim seni, gel. Ha?
Don't stop, Jason. They deserve to die.
Vura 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 vura.
Make them suffer like we did.
Bir Jenny Myers. Bu gelmiş. Ha, bu nerede? Abi. Aa, şeye gidecekler bunlar. Ee, nereden değil ya? Bir bir. Ee, buraya gidebilirler. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.